Hepinize selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Her zamanki gibi bir sürüş yapıyoruz. Yağmur sonrası sürüş. Artık yani ilerleyen dönemlerde havalar maalesef böyle olacak. Hemen şunu da kayda alalım. Bunu arkadaşlar ben de böyle durmasını istemezdim. Fakat şöyle yaparsam biraz gevşek olacak ve düşebilir. O yüzden sıktım. Zaten 360 olduğu için ben onu ayarlarım. O yüzden sıkıntı yok. 109 takipçi olduk arkadaşlar. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Gerçekten çok mutluyum. 100 takipçi oldum. Hatta 100'ü geçtik bile. Video gelmemesinin sebebi dışarı çıkmadım. Ve yani havalar kötü. Bugün de çıkmayacaktım ama fakat yaklaşık en son ne zaman video attım? Geçen çarşamba mıydı? Aynen, yaklaşık 5-6 gündür rahat video maalesef yayınlayamadım. Havalardan dolayı. Bugün çekmeye çıktım. Üzerimizi kapatalım, hava bir tık soğuk. Bugün aşırı hızlı yapmayacağım. Öyle teker falan da denemeyeceğim. Çünkü hava gördüğünüz üzere çok kötü. Buradan insem şöyle inelim. Dur. Vazgeçtim buradan inmeyelim. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam. İnecektim oradan ama vazgeçtim. Şimdi araba gelir çemberden. Yollar kötü. Zaten tehlike atmaya gerek yok. Üzeri şu an kapattım. Umarım sesim iyi gelir. Sesim az gelirse kusura bakmayın. Çünkü yani videoda kapatmak istemiyorum çünkü şeffaf vizör olduğu için çok buğulanır ve önümü göremem. Ama şimdi alttan çok rüzgar geliyor. O yüzden kapalı sürmeye deneyeceğim. Nereye kadar gidersem. Hava gerçekten soğuk. Şöyle geçelim.
Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Bu videoyu aşırı uzun tutmayı düşünmüyorum. Hava kötü olduğu için. Hiç video çekmemekten ise böyle bir kısa bir videom olsun. Hiç yoktan iyidir. Oh, sonunda şuradaki ağaç dallarını kestiler. Çok mutluyum şu an. Lensimizi de ara sıra silelim çünkü yağmur biraz daha yağıyor olabilir. Veya işte lens falan gelmiş olabilir. O yüzden bir silelim biraz. Bu video attığımda belki 110 takipçi olurum. Şu an 109'um bu videoyu çektiğimde. Of, çok iyi. Bunu da kesmişler. Şöyle aradan şöyle buz diye geçtik. Çok iyi oldu ya. Yavaş duracağım bugün. Bir skate parka gidelim. Yani dediğim gibi hava aşırı soğuk. Yollar boş ama ıslak. Elimden geldiğince suya girmemeye çalışacağım. Çünkü zarar. Şuradan yavaş geçelim. Aynen en iyi yerden geçtik. Arkadaşlar normalde ben Cuma günü video çekecektim. Cuma akşamı. Ama arkadaşım maalesef ufak bir kaza geçirdiği için o gece video çekemedim. Hatta o gece scooter bile sürmedim. Ya ben en son scooter'ı Perşembe günü sürdüm. Aynen. Geçen perşembe sürdüm en son. Bugün sürüyorum bir de. Aslında şöyle söyleyeyim. Sürmememin en büyük sebebi arkadaşlar şu.
Akşamlar birkaç tur atardık ve scooter'da daha diksin ve daha çok rüzgar yerim yüzüme. Mesela şu an örneğin aşırı rüzgar yerim. Hızlanacağız aslında. Mesela bisiklette o kadar değil. Bisiklette bir tık oturuş pozisyonu mu desem, alçak mı desem, öyle bir şeyler olduğu için daha az rüzgar alırım. Öyle yani şu an aklımda bir işte düşünce var. 100 dakika özel ne yapsam ne yapsam diye de pek aklıma bir şey gelmedi. Arkadaşlar o kadar uğraşırım. Videoya bir like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Hedefim 200 takipçi. En büyük hedefim aslında 1000 takipçi ama şu anlık 200 takipçi. Buradan geçelim. Ya ne yapardım ben ya? Bir sola gidelim, bir sağa gidelim. Sağ boş, solda boş. Let's go. Yolda çıkalım. Şöyle şuradan sola dönelim. Yavaş yavaş yavaş. Yes. Yolumuza devam. Yaklaşık 6 dakikadır kayıttayız. Ben keserim herhalde birazını diye düşünüyorum. Işığımızı da açalım. Açılsana. Yani pek bir işe yarayacağını düşünmüyorum ama açık olsun. Arka kuyruğumda sol taraftan iyi ama sağ tarafı tutan demir paslandı mı desem. Aynen paslanmaktan koptu. Ve arka kuyruktan ses gelir. Şöyle. Benim önceki skuterımda da şu anki skuterımda da yanlış söylüyorum ya. Skuter, skuter. Ne skuter? Ya işte hep şeyim gittiydi. Arka kuyruğum gitti. Onunla direkt koptuydu. Ve ayakçam gitmişti. Şu an şu skuterımda da ayakçam ve arka kuyruğuma gitmedi.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ne oldu diye soracak olursanız arka lastiğim patladı galiba. Ya gerçekten şaka yapmam. Evet. Bak arka lastik gitti. Of. Ya gerçekten ben niye bu kadar şanssızım ya? Yani orayı dönerken anladım, arkası biraz yalpaladı çünkü. Hızlı da değildim. Arka teker gitti ya. Elimden geldiğince gitmeyi deneyeceğim. Evet. Yavaş gideceğim. O yüzden videoyu kapatıyorum. Ne ala. Evet arkadaşlar, lastiğimiz böyle olduğu için yavaş gideceğim. Çok sakin gideceğim. Videoyu kapatayım ben. Hatta buradan gitmeyeyim, çıkmayayım yola. Böyle döndük, aralardan gitmeye deneyeceğim eve. Böyle yavaş gideceğim. Böyle yavaş yavaş da videoyu şey yapmam yani. Açık tutmam. Kendinize iyi bakın. Şöyle yükümü öne de verip gideceğim. Yine kaydım açıkta duracak ama ben yavaş gittiğim için kaydı kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Bay bay.